Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif soslu piliç fırın. Çok güzel ve çok pratik bir tarif ama yapımı aşama ve bilgi isteyen de bir tarif. Tavuğun ayıklanması, doğranmasını göstereceğim. Bir adet bütün tavuk kullanıyoruz. Büyük marketteki tavuk reyonuna gittiğimiz zaman iki kişiysek bir kilo yüz gramlık, bir kilo üç yüz gramlık minik tavuklardan seçmeye çalışacağız. Ama yoksa bin beş yüz, bin altı yüz, bin dokuz yüze kadar yolu var. Bu görmüş olduğunuz tavuk bin dokuz yüz gramlık, fark etmez. Her şeyini kullanmaya çalışacağız. Çok az bir miktar fire veriyor. üç dört adet çocuklarımız sevdiği için patates kullanacağım. Yanında pişecek bir adet kuru soğan atacağım. sekiz on diş sarımsak yine yanına atacağım. iki dişini de sosuna ekleyeceğim. Ve kullanacağım sosunda bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı domates salçası, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı toz biber renk versin diye, bir çay kaşığı tane karabiber ve iki adet defne yaprağı kullanacağım. Bir su bardağı su ekleyip fırın tepsimin üzerini folyo kağıtla kapatıp güzel bir şekilde fırına sallayacağız. Bir fırın yemeği, hemen başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, şu sos için kullanacağımız kalabalığı ortadan kaldıralım. iki tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. bir çay kaşığı tane karabiberimizi ekleyelim. bir çay kaşığı kırmızı toz biberimizi ekleyelim. bir tatlı kaşığı kekiğimizi ekleyelim. Yine bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimizi ekleyelim. bir yemek kaşığı domates salçamızı ekleyelim. iki yemek kaşığı yoğurdumuz var, ekleyelim. Ardından iki diş sarımsağımız var. Şöyle hemen rendeleyelim içerisine. bir çay bardağı sıvı yağımız var. Onu ekliyoruz ve ardından tavuğumuzun sosunu şöyle karıştırıp bulamaç haline getireceğiz. iki yemek kaşığı yoğurt kullandık. Çok fazla olmamasına dikkat edelim. Tavuğumuzun yanmasına yol açmasın. Aşırı miktarda kullanmayalım. otuz saniye kadar çırptık. Soslu piliç fırınımızın sosu hazır. Şimdi tavuğumuzu hazırlamaya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, sıra geldi başroldeki tavuğumuzun hazırlanmasına. Şöyle yapacağız. Tavuğumuzun şu uç kanatlarını kullanmayacağız hiçbir şekilde. Bunları keselim, bir kenara ayıralım. Kanatlarımızı kullanacağız. Kollarımızı da bu şekilde keseceğiz ve kullanacağız. Diğerini de aynı şekilde kesiyoruz, kullanacağız. Sıra geldi butumuzu açmaya. Butumuzu şöyle daha önce de yapmıştık zaten. Üzerinde et kalsa da sorun değil. Her şeyini kullanmak için çaba göstereceğiz. Bu şekilde ayıralım. Sıra geldi tavuğumuzun sırt kısmına. Onu da şöyle hafif bastırarak kesiyoruz. Bunları da kullanacağız. Böyle çok yağlı kısımları varsa ve kuyruk kısmı kullanmak istemiyorsak bunları da şöyle kesip alacağız. Bunları şöyle bir kenara koyalım. Ardından göğsümüzü açacağız. Şöyle.
Keseceğiz. Burada herhangi bir şey yapmayacağız. Şöyle boyun kısmını da şuradan şöyle keselim. Aşırı yağlı deri kısımlarını şöyle alacağız. Hiçbir şekilde kullanmayalım. Bunu da aynı şekilde derili kısımlarını kullanmayalım. Evet arkadaşlar, ardından şöyle satırla beraber keselim. İri parçalar halinde bu şekilde parçalara ayıralım. Sıra geldi butumuzu hazırlamaya. Butumuzu da şöyle tam ortadan keselim. Fazla kötü görünen derili kısımları alalım. Ardından satırımızla şu uç kısımlarını da koparalım. Bunları da kullanmayalım. Şöyle bütün bütün atalım. Derili istemeyenler şöyle derisini çıkarabilirler. Derili isteyenler de normal kullanabilir. Çok büyük olan kısımlarını düşündüğümüz kısımları şöyle ortadan kesebiliriz. Bu bize kalmış. Şöyle kesiyoruz. Ardından uç kısımlarını satırla çıkarıyoruz. Böyle istersek bütün vaziyette atıyoruz. Şöyle iri parçalar halinde. Sadece bir parçamız kaldı. O da bu. Onu da şöyle dediğim gibi fazla derili kısımlarını alıyoruz, kullanmayacağız. Ardından şöyle bir bakıyoruz. Sert kısım olduğu için şöyle satırla beraber vuracağız ve parçalara ayıracağız. Bunları da afiyetle yiyebiliriz. Bunları da böyle ayarlamış oldum. Çok az bir parça kaldı. Bunları ister tavuk suyunda, isterseniz başka bir şeyde değerlendirebilirsiniz. Tavuklarımızı hazırladık. Şimdi soslama işlemine geçelim. Tavuklarımızı derin bir cam kaseye bıraktım. Ardından yapmış olduğumuz domates salçalı ve yoğurtlu, baharatlı bulamaç sosumuzu, tavuk sosumuzu gördüğünüz gibi ekledim. Tek tek yapabileceğimiz gibi bu şekilde toplu olarak da soslayabiliriz. Her yerine bulansın. Hemen fırına atacağım için ben dinlendirme yapmayacağım. Gördüğünüz gibi her yerine sosumuz işleyecek. Ardından fırın tepsimizin içerisine dökeceğiz ve tavuklarımızı şöyle dizelim. Şöyle toplanacaklar zaten. Burasını boşluk bıraktım. Şimdi burasına da patatesleri doğrayacağım. Daha önceden ayıklamasını yaptığımız patateslerimizi şöyle ortadan bölüp iri iri kalın kalın fırın tepsimizin içerisine bırakalım.
Küçük olanları da şöyle üçe bölelim. Sarımsaklarımızı kenarına bırakalım. iki adet defne yaprağımız vardı. Şöyle tavuğumuzun içerisine bırakalım. Koku versin. Ve bir adet kuru soğanım vardı. Onu da şöyle ikiye böleyim ve buraya bırakayım. Arzu edenler şöyle bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı tuz ekelim. Bir yemek kaşığı da şöyle sıvı yağ gezdirelim ve şöyle karıştıralım. Her yerine değsin yağ ve tuz. Şöyle zaten onlar birbiriyle karışacaklar. Kenarda bunlar şöyle beklesin. Şimdi hemen fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, sıra geldi. Fırına atmadan önce bir su bardağı suyumuz var. Tavuklarımızın üzerine şöyle her yerine eşit olarak gezdiriyoruz. O zaten tam olarak alacak. Bir de yapmamız gereken şöyle ölçüyoruz. İki parça folyo kağıt keseceğiz. Ardından tepsimizi şöyle sabitleyeceğiz ve yine ardından bıçağımızın yardımıyla patateslere batırmadan şöyle folyo kağıdımızı sekiz on yerinden delikler açacağız. Hava girsin içerisine, pişme işlemi gerçekleşsin. Şimdi fırına atıyorum. Evet arkadaşlar, fırınımızı yüz seksen yüz doksan dereceye ayarladım. Fırınıma folyolu olarak sallıyorum. Bir dakika, altmış dakika ilk etapta pişecek. Sonra üzerine açacağım. Bir saat önce mutlaka pişireceğim. Evet arkadaşlar, ya şimdi ben bir çıkarıp kontrol edeceğim tavuklarımı. Şöyle folyo kağıdını açalım. Neler oluyor görelim. Tavuklarımız ne alemde. Şöyle bakacağız. Gayet güzel bir şekilde pişmeye devam ediyor. Üzerine açalım ve tavuklarımızı bir ters düz yapalım. Gördüğünüz gibi el tavuklarımız gayet güzel bir şekilde pişmeye devam ediyor. Tek yapmamız gereken şöyle alt üst fırınımız pişmesiyle beraber yine biz bir ters düz yapalım. Üzeri açık bir şekilde kalan zamanımızda bir tamamen tavuğumuz lokum gibi pişmiş olsun. Hem sulu hem besleyici hem de güzel. Gördüğünüz gibi tavuğumuzu şöyle alabiliriz. Hatta şöyle sebzelerimizin üzerine tavuk suyundan gezdirelim. Bu şekilde şimdi açık olarak bir yarım saat daha pişsin. Evet arkadaşlar, ters düz yaptığımız tavuklarımızı tekrar fırınımıza sallıyoruz. Güzel bir şekilde kızarsın. Kontrollü bir şekilde. Evet arkadaşlar, bir on dakika daha oldu. Tavuklarımız on dakika oldu. Tavuklarımız pişmeye devam ediyor. Fakat şöyle bir şey daha yapacağız. Pişerken mutlaka bir tık daha karıştıralım. Bir kez daha şöyle çevirelim. Arkalarını kızartalım. Her yeri eşit oranda pişsin. Bütün her yeri şöyle çevireceğiz arkadaşlar. Kızarmaya devam etsinler. Böyle ara ara üşenmeden tavuklarımızı ters çevireceğiz ve Nar gibi kızaracak. Ben bir kere daha çevireceğim ama onun videosunu çekmeyeceğim. Tamamen olduktan sonra son sunum için çıkarıp son konuşmamı yapacağım ve üzerini kızarana kadar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tam bir buçuk saat oldu ve tavuklarımız nar gibi kızardı. Çok da kurutmamamız lazım. Hafif sulu kalması içlerinin lazım. Gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Tek yapmamız gereken çıkarıp güzelce ve afiyetle tabağımıza alıp yemek, bu kadar. Evet arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi pişen tavuklarımızı sadece alıp tabağımıza bırakacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Domates de koyabilirdik fakat ben kullanmadım. Patates ve kuru soğan kullandım, sarımsak kullandım. Arzu edenler pirinç pilavıyla da beraber yiyebilirler. Şimdi tek yapmamız gereken tavuklarımızı tabağımıza bırakmak. üç parça bırakacağız. iki üç parça patates, bir tane kuru soğan, iki diş de sarımsak ve gördüğünüz gibi bol suyumuz var. Sosundan, yemeğimizin sosundan da iki kepçe bırakacağız ve afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işten geldik, üşenmedik ve bütün tavuktan güzel soslu piliç fırın nasıl yapılır gördük. Mükemmel oldu. Lezzeti, suyu, sosu, her şeyi çok güzel oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.